Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Evet, sizler için bugün bu güzel, kibar, çok hoş kibar oyamın yapımını anlatacağım arkadaşlar. Hemen yapımına geçiyorum. Ben arasına fil dişi yaptım arkadaşlar. Fil dişi güzel uyuyor bu modelimize. Evet, fil dişinin yapımını göstereyim hemen. Evet, zürafama geçiyorum. Geri dönüyorum arkadaşlar. Daha sonra ileri devam ediyorum. Gene diğer zürafaya geçiyorum arkadaşlar. Sonra geri geliyorum. Sonra ileri zürafaya geçiyorum arkadaşlar. Basit bir fil dişi dağı arkadaşlar. Hem de çok güzel olan bir dağ. Burada zürafayla devam ediyorum arkadaşlar. Çiçeğimin yapımına yaklaştım. İpim de az kaldı. Evet arkadaşlar, 3 tane yeterli. Karşıya ipimi atıyorum. Daha sonra içinden geri geliyorum arkadaşlar. Evet. Burada sinek kanadı yapacağım ben. Sinek kanadı yapmak için bir tane kirpik yaptım hemen. Evet, o kirpiğimin içinden tepesine çıkıyorum arkadaşlar. Burada ipimi değiştireceğim. Evet arkadaşlar, sinek kanadımı hemen yapmaya devam ediyorum. Tekrar dibine iniyorum arkadaşlar. Dibinde eklediğim ipin kalıntıları var. Biraz sağlam olsun diye içinde götürüyorum onları. Evet, tekrar tepesine çıkıyorum. Evet arkadaşlar, tekrar dibine indim hemen. Bu ipin kalıntılarını keseceğim arkadaşlar. Bu şekilde siz de temizleyebilirsiniz. Sağlam bir işlem oluyor. Evet, hemen diğerine geçiyorum arkadaşlar. Üçlü sinek kanadı yaptım. Evet arkadaşlar.
Kanalımı beğeniyorsanız abone olun. İşlerimi beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Buraya ben aynısını bir tane daha yapacağım. Evet arkadaşlar, zürafa ile devam ediyoruz. Bitirdim çiçeğimi. Bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar. Buraya 3 tane zürafa yaptım. Modelimin yeterli modelim için. Ben hemen ipimi değiştiriyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bu oyamı yatıracağım. Bu yapraklarımı böyle yatıracağım. Ortaya ipimi ekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde başlıyor. Buraya küçük bir yuva oluşturdum. Bu yuvanın içine girip geri doğru gidiyorum arkadaşlar. Buraya hemen 3 tane kirpik yapıyorum arkadaşlar. Küçük boyutlu. Evet arkadaşlar. Sonra bu başa geçiyoruz arkadaşlar. İp atarak buraya geçtim. Burada artırmak için buraya giriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Diğerine geçiyorum hemen. Orada artırmamı yaptıktan sonra buradaki diğerine geçiyorum yine.
Evet arkadaşlar, buraya iki kere giriyorum. Bu şekilde. Tekrar bu başa geliyorum arkadaşlar. Bu başa da iki giriyorum hemen. Sonra hemen sıradaki zürafaya giriyorum. Sonra devamındakine. Sonra yine devamındakine giriyorum arkadaşlar. Buraya iki kere giriyorum artırma amacında. Evet, bu şekilde artırıyoruz. Tekrar bu başa geliyorum arkadaşlar. Evet, buranın ipini ayarladıktan sonra tekrar buraya giriyorum. Artıracağım orada arkadaşlar. Çok sıkı yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, sıradakine. Hemen sıradakine giriyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde ben bir sıra daha yapacağım arkadaşlar. Evet, burada 6 sıram var. 6 tane zürafam var. 7 olacak, bir sıra daha yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyamın bu bölümü tamamlandı. Evet arkadaşlar, tekrar en tabandan iğnemi taktım. İğnemin ucunu taktım. Burada tekrar 3 tane kirpik oluşturmak istiyorum arkadaşlar. Diğer tarafını yapmak için. Evet. Bir tane daha yapacağım buraya.
Evet arkadaşlar. Çok küçük olmaları gerekiyor. Yanına bir tane daha. Evet, yanına bir tane daha yaptım. Buraya ip atıyorum arkadaşlar hemen. İp attığım yere tekrar gene giriyorum. İpimi sıkı yapmam gerekiyor. Evet, bu şekilde artırıyorum arkadaşlar. Daha sonra diğer zürafalarıma girerek, artırmalarıma girerek, buraya koyduğum kirpiklere girerek devam ediyorum arkadaşlar. Burada bir tane daha artırma yapacağım. Tekrar ip atıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bunun gibi tamamlayacağım ben bunu. Evet arkadaşlar. Diğerini de yaptım. Hemen buraya ben ipimi taktım. Zaman kaybı olmaması için buraya kirpik oluşturuyorum. Bu boyutlarda 3 tane kirpik oluşturacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu bitirdim. Hemen diğerininkine ipini taktım. Buradakine de kirpik oluşturacağım arkadaşlar. Bunu sizin görebilmeniz için ayrıca önemi var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buraya 3 tane kirpik yapıyorum hemen. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Buradan ipimi kesiyorum hemen. Daha sonra diğer ipimi alıp devam edeceğim oyama. Evet arkadaşlar. Bu ipimi aldım hemen. Bu araya kirpiğime giriyorum.
Bu şekilde. Daha sonra diğer kirpiğime arkadaşlar köprü oluşturuyorum buralarda. Belli bir mesafede. Hepsinin aynı olmasına özen gösterelim arkadaşlar. Evet, sonra da bu en baştaki boşluğa giriyorum. Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar buradan hemen sık iğneyi doldurmaya başlıyorum ben. En başa sıkıyoruz. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. 8 tane alıyor arkadaşlar benim boşluklar. Ya da aldığı kadar da doldurabiliriz. Çünkü sonunda doluyor. Evet arkadaşlar, burası doldu. Şimdi diğerine geçiyorum. En başı buraya dibine kadar yerleştiriyorum arkadaşlar. Daha sonra burayı da sık iğnemi doldurmaya başlıyorum hemen. Evet, bugün sizlere bu güzel oyamın yapımını anlattım arkadaşlar. Umarım faydalı olurum. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapılıyor modelimiz. Buraya da en son bir tane daha girmek istiyorum. Evet, sonra diğerine geçiyorum hemen. Çok eğlenceli yapımı var arkadaşlar bu güzel oyamızın. Evet, ben diğerlerini yapıp hemen döneceğim. Evet arkadaşlar, doldurdum. Burada oyamı, ipini hemen kestim. Evet arkadaşlar, çok şirin, çok harika bir model arkadaşlar bu. Hemen ben diğerini de yapıp döneceğim. Evet, modelim bitti arkadaşlar. Harika bir model oldu.
Evet, arasını kendiniz belirleyebilirsiniz. Ben bu aralıkta koydum. Siz bu fil dişlerini daha uzatıp 10 kadar yapıp ben 6 tane yapmışım. 10 tane yapsanız daha iyi olur. Biraz serer. Ben kameraya girsin diye bunu sık yapmak istedim arkadaşlar. Ütüleyince daha da güzel durur. Bu yaprakları yatışır. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda buluşma dileğiyle hoşça kalın.
Bitirdin mi?